Sakarya Meydan Muharebesi dendiğinde maalesef maalesef başta Ankara olmak üzere herkes bu savaşın Adapazarı'nda olduğunu düşünüyordu. Halbuki burası Sakarya Köyü. Haymana'dan Polatlı'ya kadar 100 kilometrelik bir alanda çok kanlı savaşlar yaşanmıştı.
Ankara Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, Sakarya Meydan Muharebesi Polatlı ve Haymana'da oldu dedi. Bunu bilmeyenler var dedi. Sakarya Meydan Muharebesi'ni Sakarya'da olduğunu zannedenler, Adapazarı'nda olduğunu zannedenler var dedi. Peki kim zannediyor Sayın Mansur Yavaş? İzleyelim. Bakalım kime mesaj vermiş, kimi eleştirmiş.
Sakarya'ya böyle bakmak lazım. Sakarya aynı zamanda Milli Kurtuluş Savaşı sırasında en kanlı mücadelenin verildiği bir kenttir. Sakarya Savaşı'dır. Sakarya galibiyetidir.